Ne oldu? Ne o?
Bir aylık.
Ha? Be oğlum maşallah. Yok yani bir şey ya.
O daha belli değil. Kan verdi bakalım tahlil için.
Bakmadınız mı ya şu ne o? Hani bakıyorsun ha buradan çocuk röntgeni.
Ultrason?
He?
Yok, doktor hanım istemedi. Nefes de hayır dedi. Ben de senin dediğin gibi yani yok yere ortalığı karıştırmayayım diye bir şey diyemedim.
Tamam oğlum işte dert etme. Bak ben hala aynısını diyorum ha. Yoktu bir şey. Bakmayacaksın bakalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Fikret Bey.
Evlat, ben sen gittikten sonra düşündüm de bu Vedat'ın oyunundan başka bir şey değil. Niye de soracak olursan,
Ee, ben ne diyecektim o ne?
eğer bu gerçek olsa Vedat bunu çoktan söylemişti. Hatta siz o nikah masasına oturduğunuz anda söylerdi. Böylece ikinizin arasına kalın bir duvar örmüş olurdu. Yani bu benden sonra tufan olsundan başka bir şey değil.
Öyle olmasını ümit edelim.
Doktora gittiniz mi?
Gittik tahlil için. Yarın alacağız sonuçları.
Bence bir başka doktora daha götür. İstersen ayarlarım.
Lüzumu yok. Biz hallederuk. Çok şükür.
Peki. Dediğim gibi evlat, gücüm neye yeterse. Hoşça kalın.
Hayır oğlum bak bu yaştan sonra hani sen kiminle konuşacaksın, kime mesafeli davranacaksın ya sana bunu diyecek değilim ama. Yani ya tamam. Yani bu herif kendi öz oğlunu vurdu. Başta nefes bacımı sonra seni sonra hepimizi o itten kurtardı ama ne bileyim işte. Kanıma dokunuyor bu herif benim.
Onun çektiği ona yeter abi. otuz yıldır çektiğine eminim ben bu acıyı. Benimkisi affetmek değil. Üstünü örtmem lazım benim bu mevzunun. Anlıyor musun? Suçu günahı yokmuş gibi elini öptüğüm anamın. Şimdi bunları düşünecek değilim abi.
Sen bilirsin koçum. Aslında bu dediği işte de çok haksız değil ha. Yani o Vedat meselesinde. Gerçekten öyle olsaydı Vedat onu en baştan söylerdi ya. Sen de kafana takma artık ha. Ya şu tahliller bir çıksın bakalım. Ha, ne olduğunu göre. Ya yapacak bir şey varsa yapacağız onu. Ne diyor yani? Asma suratını ya haydi.
Yangazlar nerede?
Yanındalar. Cemal Kaptan'a yardım edilir. Kuma sıkacağız oğlum artık. İşimize gücümüze bakalım biraz ha. Sen de baba oldun artık. Omuzlarında da yükü var tabii. İyi. Asma suratını asma. Hadi geç içeri. Çay söyleyeceğim sana. Hilmi, çay getir oğlum iki tane. Kaptan, nedir durum?
Oldu oldu. Hepsi tamam. Yarın sabahlan çıkabiliriz denize.
Heh, iyi.
Ha bu arada Tahir'im. Müjdeli haberi aldık. Gözün aydın.
Eyvallah kaptan.
Allah tamamen hayırdırsın.
Allah razı olsun.
E o vakit bana müsaade. Sabah erken denize çıkacak.
İyi haydi. Provan net olsun kaptan.
Sağ olasın Mustafa.
Allah'a emanet. Oğlum sen ne dikiliyorsun ha benim tepeme? Oturun hadi şöyle. Oturun bakalım. Oturun. Konuşacağım sizle. Bana bak oğlum. Bak Fatih'e de dedim. Bak bundan sonra işimizde gücümüzdeyiz. Ekmeğimizin peşindeyiz. Önümüze bakacağız. Anladın mı?
Fatih söyledi abi.
Heh. Ekmeğinizin peşinde koşacaksınız. Yakarım.
Yarın sabah kuma çıkacağız abi.
Ee, biz çıkacağız, sen buraya son. Doktor moktor o işlere koşarsın sen.
Ben de onu diyecektim.
Demene gerek yok oğlum işte, Allah Allah.
Doktor ne dedi abi?
Her şey yolunda inşallah.
İnşallah. Hadi bakayım. Bana müsaade, çocukları okuldan alacağım. Akşam görüşürüz, haydi.
Ee, görüşürüz. Bana bak. Yangazların yanında demedim ha bir şey. Oğlum eve böyle asık suratla gitme ha. Anlatın sen onu.
Tamam abi.
Oy pasalar pasalar! Rahat mısınız? Karpuz kabuğu yata yata büyür mü? He?
Abi sen bize dedin ya yalı gazığı gibi ne başımda dikiliyorsunuz diye.
Oğlum senden kazık mı olur lan? Senden olsa olsa kürdan olur. Hamsi boylu. Kalkın lan ayağa. Kalk. Tamam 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 otur otur otur. Otur haydi. Otur, şaka ettim otur. <laughs>
Allah Allah ya.
Allah Allah deme. Ne oturuyorsunuz oğlum? Kalkın lan ayağa. Ne oturuyorsunuz? Kalk.
Abi affedersin ama sen bizle <laughs> mı geçiyorsun?
<laughs> Çok mu belli oluyor ama eğlendim ha. O benim yangazım. Hadi bakalım. Git bize Ali'nin oradan döner kap da gel haydi.
Hey ya acık.
İyi.
Bana ayran da Allah.
Hadi, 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 hadi! Ense tıraşını göreyim. Kürdan da al!